Merhaba kanalımın takipçileri, Detektive Medios, kanalıma hoş geldiniz. Videomuza geçmeden önce kanalıma abone olmayı ve videomu paylaşmayı unutmayın. İzlemeyi severim. Barış Baktaş, Gülüm Baktaş'tan aldığı haberi ilk kez paylaştığında Yağmur Yüksel, Yağmur şokta gözyaşlarını tutamadı. Gözyaşlarıyla gelen güzel haber. Barış Baktaş'tan Yağmur'a sürpriz haber. Yüksel. Baba oluyorum. Dergi Dünyası. Sabah gerçekten titriyorum. Evet, doğru duydunuz. Yakışıklı ve sevilen oyuncu. Ekranların yıldızı Barış Baktaş, hayatının en önemli haberini aldı ve bu haberi ilk olarak kendisi paylaştı. Uzun zamandır birlikte olduğu güzel oyuncu Yağmur Yüksel ile aşk dedikodularına karışmıştır. Sonra yaşananlar ise tam bir duygu fırtınasıydı. Sessizlik Gülüm Baktaş'ın haberiyle bozuldu. Yakın zamanda uzakta evlendiği Gülüm Baktaş ile mutlu bir evliliği olan Barış Baktaş, kamuoyunun gözü önünde, sabah saatlerinde gelen telefonla sakinliğini koruyamadı. Eşi Gülüm, birlikte kurduğumuz bu hayatta artık yalnız olmayacağız dediğinde Barış ilk başta şaşırdı. Sonra neredeyse kontrolünü kaybedip evin içinde bağırmaya başladı. Baba oluyorum. Bağırıp çağırıyordu. Yakışıklı oyuncunun yakın çevresine göre bu sevinci yaşadığı anlar duygusal ve unutulmazdı. Ancak en şok edici olanı ise bu haberi kendisine ilk kimin söylediğiydi. Ve ilk hamle Yağmur'a. Yağmur Yüksel'in dokunaklı tepkisi. Barış Baktaş'ın sahneye çıkmasıyla gözyaşlarına boğulan baba olacağını öğrendiğinde bu özel haberi ilk olarak eski eşi olan meslektaşına anlattı. Yakın arkadaşı ve bir zamanlar kalbini çaldığı kadın Yağmur Yüksel'e. Yağmur'un tepkisi bir film sahnesi gibiydi. Sonrasında gelen sürpriz ise sessizlik, ardından gözlerinden yaşlar boşandı. Magazin gazetecilerine göre Yağmur telefonu kapatır kapatmaz ağlamaya başladı. Ama sebep? Bu gözyaşları asla net değildi. Bunlar sevinç gözyaşları mıydı, yoksa üzüntü gözyaşları mıydı? Kulislerde konuşulanlara göre Yağmur ile Barış'ın arası yeniden açılmıştı. Bu haberden kısa bir süre önce.
Birlikte geçirdikleri zaman sosyal medyada ilgi odağı oldu. Hatta ortak projelere hazırlandıkları bile iddia ediliyordu. Baba olacağımı duyduğumda kalbimin patlayacağını hissettim. Yağmur Yüksel, yakın dostlarına yaptığı açıklamada şunları söyledi. Barış'ın hayatımda her zaman çok özel bir yeri vardı. Baba olacağımı öğrendiğimde kalbim göğsümden fırlayacak gibi oldu. Bu onun için yeni bir başlangıç. Benim var. Her zaman onu destekledim ve şimdi en güzel yolculuğunda onun yanında olmak istiyorum. Ve evet, bu benim için duygusal bir rüyaydı. Keşke bir gün baba olduğunu görebilseydim. Bu sözler bir kez daha ortaya çıktı. Aralarındaki duygusal bağ sadece bir arkadaşlık mı? Yoksa hala yatışmamış duygular mı var? Bu kısım tam bir muamma. Barış Baktaş'a destek verildi. Barış'ın baba olacağını açıklamasının ardından ünlü isimlerden ve yakın dostlarından tebrik mesajları yağdı. Birçok isim tiyatroya, televizyon dizilerinin setlerine Barış'e övgü dolu mesajlar